Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Özetin Özü serisinde ikinci modül ölçme ve değerlendirmeye değineceğiz. En kritik noktalara değinerek modül işlemeye çalışacağız. Burada mevcut olan çalışma Hasan Yıldırım hocamıza ait. Kendisine ait Telegram kanalının açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden Özetin Özü serisine ikinci modülle devam edelim. Özetin Özü Kritik Noktalar. İkinci bölüm. Ölçme ve değerlendirme. Eğitim sisteminde ölçme ve değerlendirmenin yeri. Eğitim sisteminin hedefleri. Uzak hedefler devletlerin hedefleridir. Genel hedefler daha işe vuruk hedeflerdir. Kurumların hedefleridir. Yani okulların hedefleri olarak da düşünebiliriz. Son olarak da özel hedefler var. Dersin hedefleridir. Bir dersin kazanımlarını kapsar. Bununla ilgili bir açıklama verilip buradan bir soru sorulabilir. Eğitim sisteminin öğeleri 1. Girdi, 2. Süreç, 3. Çıktı. Tablo değişen üretim paradigmasının eğitime yansımasını gösteriyor. Sanayi paradigmasından günümüzü yani bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasına geçişle ilgili o dönemdeki bakış açılarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Sanayi paradigması ile ilgili sınıflarda eğitimin olduğundan bahsetmiş. Bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasında ise bireysel araştırma bunun karşılığı olarak yer alıyor. Sanayi paradigmasında pasif öğrenme, bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasında yaparak yaşayarak öğrenme, sanayi paradigmasında bireysel çalışma, bilgi ve iletişim teknolojisinde grupla çalışma, sanayi paradigmasında her şeyi bilen öğretmen, günümüzde ise rehberlik eden öğretmen, sanayi paradigmasında sabit içerik, bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasında esnek içerik, sanayi paradigmasında homojen, bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasında ise heterojen gruplardan veya bilgi içeriğinden bahsedilmiş. Dünya Ekonomik Forumu'na göre 2025 yılında çalışanların sahip olması gereken 10 temel beceri. 1. Analitik düşünme ve inovasyon. 2. Aktif öğrenme ve öğretme süreçleri. 3. Kompleks problemlerin çözümü. 4. Eleştirel düşünme ve analiz. 5. Yaratıcılık, özgünlük ve inisiyatif. 6. Liderlik ve sosyal etki. 7. Teknoloji kullanımı, monitör etme ve kontrol etme.
8. Teknoloji tasarımlama ve programlama. 9. Dayanıklılık, strese tahammül ve esneklik. 10. Muhakeme, problem çözme ve kavrayış yeteneği. Değerlendirme basamakları: A. Ölçme. Ölçme sonucuna ise ölçüm deniyor. B. Ölçüt. C. Karar. Ölçme türleri ise doğrudan ölçme, temel ölçme olarak da geçmiş. Doğrudan gözlemlenerek ölçmeye giriyor. İkinci olarak dolaylı ölçme var. Göstergeli ölçme olarak da ifade edilmiş. Göstergesi olan davranışlarla ifade ediliyor. Ve son olarak da türetilmiş ölçme. Farklı iki ya da daha fazla özellik arası matematiksel bağlantı türetilmiş ölçme olarak ifade edilmiş. Bir ölçme aracında bulunması gereken psikometrik nitelikler ise 1. Geçerlilik. Ölçmek istenen özelliğin başka özelliklerle karıştırılmadan doğru ve tam olarak ölçülebilmesi geçerlilik olarak ifade edilmiş. 2. Güvenilirlik. Ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesi olarak ifade edilmiş. Üçüncü olarak da kullanışlılık var. Ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının ve puanlanmasının kolay ve ekonomik olması ile ilgili olarak ifade edilmiş. Hata türleri. 1. Sabit hata. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalardır. İkincisi sistematik hata. Ölçülen büyüklüğe, öğretmene ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hatalardır. Üçüncü olarak da tesadüfi, rastlantısal hata. Şansla ortaya çıkan, ne yönde ne ölçüde karıştığı genellikle bilinemeyen hatalar olarak ifade edilmiş. Bununla ilgili olarak bir tanım verilerek yukarıda benzer bir şekilde hangi hata türüne örnektir diye soru sorulabilir. Geçerlilik, güvenilirlik ve hata ilişkisi. Geçerlilik tüm hata kaynaklarından etkilenirken klasik test kuramına göre güvenilirlik yalnızca tesadüfi hatalardan etkilenir. Geçerlilik sabit hata, sistematik hata ve tesadüf hatanın tamamından etkilenirken güvenilirlik sadece tesadüfi hatalardan etkileniyor. Bir de korelasyondan bahsedilmişti. En az iki değişken arasında karşılıklı bir ilişki bulunup bulunmadığı, eğer ilişki varsa bu ilişkinin yönü ve miktarı hakkında bilgi veren istatistik bir tekniktir. R ile sembolize edilir. Korelasyonda 0, iki değişken arasında sistematik bir ilişkinin olmadığı anlamına gelirken -1 ve +1 ise ikisi arasında mükemmel ilişki olduğunu, korelasyon olduğunu gösterir. Eğer pozitif yönde, yani +1'e doğru bir ilişki varsa mükemmel doğru orantılı ilişkiden bahsedilirken eksi yönde bir -1'e doğru bir yakınlaşma söz konusuysa korelasyonda mükemmel ters orantılı ilişkiden bahsedebiliriz. Geçerlik sorgulama, geçerlik, kapsam geçerliği, ölçüt dayanıklı geçerlilik ve yapı geçerli olarak üçe ayrılmıştı. Ölçüt dayanıklı geçerlilik ise kendi içerisinde yordama geçerliği ve zamandaş geçerlilik olarak ikiye ayrılmıştı. Güvenilirlik ise güvenilir bir ölçme aracı aynı özellikle ilgili olarak arka arkaya yapılan ölçmelerde yaklaşık olarak aynı sayısal sonucu verir. Güvenilirlik kestirim yöntemleri. Güvenilirlik birden çok uygulamaya dayalı yöntemler, test tekrar test yöntemi, eşdeğer paralel testler yöntemi birden çok uygulamaya dayalı yöntemler olarak karşımıza çıkıyor. Güvenilirliği test etmenin bir başka yöntemi ise tek uygulamaya dayalı yöntemler. Bunlar ise test yarılama, KR20, KR21 ve Cronbach alfa olarak ifade edilmiş. Test tekrar test. Bir test aynı gruba belli bir zaman aralığında iki kez uygulanır. Test yarılama eşdeğer yarılar iki yarı güvenilirliği ise uygulanmış bir test iki eşdeğer yarıya bölünür ve bireylerin iki yarıdan aldıkları puanlar arasındaki tutarlılık incelenir. KR20 ve 21 ise testin kendi içinde tutarlı bir bütün oluşturup oluşturmadığı ile ilgili bilgi verir. Puanlamanın kategorik olduğu ölçme araçları için uygundur. Cronbach alfa ise eğer ölçme aracının puanlaması çok kategorili ise KR20 ile aynı mantık üzerine kurulu Cronbach alfa hesaplanır. Bir testin farklı kişiler tarafından puanlanması ya da aynı kişinin farklı zamanlarda verdiği puanlar arasındaki tutarlılığa puanlama güvenilirliği adı verilir. Test türleri testi alan kişi sayısına göre bireysel testler ve grup testleri olarak ikiye ayrılmıştı. Testin uygulanış süresine göre süreli testler ve süresiz testler, testin ölçtüğü niteliğe göre hız testleri, güç testleri, değerlendirme yaklaşımına göre objektif ve subjektif testler, hazırlanış biçimine göre standart ve öğretmen yapımı testler, veri toplama tekniğine göre ise performans, kağıt, kalem test türleri vardır. Test geliştirme. Test geliştirmenin işlem basamakları: A. Amacın belirlenmesi. B. Kapsamın belirlenmesi ve belirtge tablosunun oluşturulması. C. Denemelik maddelerin soruların yazılması. D. Maddelerin veya soruların gözden geçirilmesi, redaksiyon. E. Denemelik test formunun hazırlanması. F. Testin uygulanması. G. Test ve madde istatistiklerinin hesaplanması. H. Seçilen maddelerden oluşan nihai formun oluşturulması. Başarının ölçülmesindeki yöntemler ise ölçme araç ve yöntemlerini geleneksel ve destekleyici olarak ikiye ayırmış. Geleneksel yöntemler yazılı yoklama, sözlü yoklama, çoktan seçmeli, doğru yanlış, cümle tamamlama, kısa cevaplı ve eşleştirme olarak ifade edilmiş. Destekleyici ölçme araç ve yöntemleri ise portfolyo, öz değerlendirme, akran değerlendirme, gözlem formu, kontrol listesi, derecelendirme ölçekleri ve diğerleri olarak ifade edilmiş. Ölçme araç ve yöntemlerinde seçme gerektiren maddeler ise doğru yanlış, eşleştirme ve çoktan seçmeli olarak üçe ayrılmış. Açık uçlu sorular ise uzun yanıtlı sorular, kısa yanıtlı sorular, cümle tamamlama ve sözlü yoklama olarak dörde ayrılmış. Performans değerlendirme. Performans değerlendirmeyi öğrenci değerlendirme ve öğretmen değerlendirme olarak ikiye ayırabiliriz. Öğrencinin kendisini değerlendirdiği öz değerlendirme ve arkadaşını değerlendirdiği akran değerlendirme, performans değerlendirme içerisinde öğrenci değerlendirmeleri içerisinde yer alıyor. Öğretmen değerlendirmelerinde ise rubrik, kontrol listesi, derecelendirme ölçeği ve gözlem formu yer almakta. Geleneksel ve destekleyici yöntemlerin karşılaştırılması. Geleneksel yöntemlerde ürün değerlendirilir. Öğrencinin ulaştığı noktanın tespiti önemlidir. Essay yani normal yazılı yoklama dışında genellikle üst düzey düşünme becerilerinin değerlendirmesine yetersizdir. Değerlendirme öğrenmeden ayrıdır. Bireyden ziyade grup odaklıdır. Başarının bireyler arası değerlendirmesine odaklıdır. Geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır geleneksel yöntemlerde. Günümüzde kullanılan destekleyici yöntemler ise süreç ve ürün birlikte değerlendirilir. Ne öğrendikleri yanında öğrendiklerini nasıl kullandıklarıyla ilgilenilir. Üst düzey bilişsel düşünme becerilerine odaklanır. Değerlendirme öğrenmeyle bütünleşmiştir.
Odak noktası gruptan ziyade bireydir. Öğrencinin bireysel olarak gelişimine odaklıdır. Geçerlilik ve güvenilirlik problemi olabilir. Test istatistikleri. Ölçme işlemi sonucunda bireylerin toplam puanları üzerinden hesaplanan istatistiklerdir. Eğitimde en sık kullanılan istatistikler merkez eğilim ölçüleri, aritmatik ortalama, medyan yani ortanca ve mod olarak ifade edilmiş. Değişkenlik ölçüleri, range, dizi genişliği, varyans, standart sapma ve çeyrek sapma olarak ifade edilmiş. Dağılım özellikleri genellikle histogramlar ya da çizgi grafikleriyle gösterilir. Standart puanlar ve benzeridir. Madde istatistikleri. Ölçme işlemi sonucunda bireylerin madde puanları üzerinden hesaplanan istatistiklerdir. Eğitimde en sık kullanılan istatistikler madde güçlük indeksi, maddenin zor mu, orta mı, kolay mı olduğunu gösterir. Madde ayırt edicilik indeksi ise maddenin bilenle bilmeyeni ayırt edip etmediğine ilişkin istatistiktir. Madde güvenilirliği ise maddenin ölçümleri arasında tutarlılık olması ile ilgiliydi. Uluslararası eğitim araştırmaları. Uluslararası eğitim araştırmalarında 3 ana alan matematik, fen ve okuma becerileridir. PISA, Uluslararası Eğitim Araştırması, geliştiren OECD. Alan, peki hangi alanlarda çalışma yapıyor? Okuma, matematik ve fen bilimleri alanında yapıyor. Döngü sırasına göre değişiklikler gösterebiliyor. Hedef grup 15 yaş. Hedef sınıf 8, 9, 10. Uygulama periyodu 3 yıl. İlk döngü yılı 2000. İlk döngü alanı okuma. Son döngü yılı 2018. Son döngü alanında okuma olarak karşımıza çıkıyor. İkinci Uluslararası Eğitim Araştırması TIMSS, IEA yani Eğitim Başarılarını Değerlendirme Kuruluşu tarafından yapılmış. Hangi alanlarda çalışma yapıyor? Matematik ve fen. Hedef grubu burada bir yaş grubu verilmemiş. Hedef sınıf olarak da 4 ve 8. sınıflar verilmiş. Uygulama periyodu 4 yıl. İlk döngü yılı 1995. Matematik ve fen alanında yapmış ilk döngüsünü. Son döngü yılı 2019. Son döngü alanı ise matematik ve fen olarak karşımıza çıkıyor. PIRLS ise gene Eğitim Başarılarını Değerlendirme Kuruluşu yani IEA tarafından yapılmış. Alan okuma alanı. Hedef grup yaş grubu olarak verilmemiş. Hedef sınıfı burada da belirsizlik söz konusu. Uygulama periyodu 5 yıl. Türkiye'de ilk defa 2001'de uygulanmış.
İlk döngü alanı okuma, son döngü yılı 2021 ve son döngü alanında yapılan çalışma okuma alanında yapılmış. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. TIMSS ve PIRLS, yani matematik fen TIMSS, PIRLS de okuma alanında çalışma yapıyor. Eşittir PISA diyebiliriz. PISA üçer yıllık döngülerle uygulanıyor. Aslında 2018'den sonra 2021 yılında da uygulanmış. Ancak sonuçlar henüz yayınlanmadığı için PDF'de 2018'e yönelik analiz bilgileri yer almış. Ayrıca PIRLS de 2021'de uygulanmış ve sonuçlar nasip olursa 2022 yılının Aralık ayında açıklanacak diye de ifade edilmişti özet kısmında. OECD Sosyal ve Duygusal Beceriler Araştırması tüm dünyada sosyal ve duygusal becerilerin önemiyle birlikte eğitim sistemlerindeki ağırlığının artmasıyla beraber 2017 yılında OECD tamamen sosyal ve duygusal beceriler odaklı yeni bir araştırma başlatmış. Ölçümler dünyanın farklı bölgelerinde kabul gören 5 faktörlü kurama dayalı olarak yapılmaktaymış. Peki nedir bunlar? Açık fikirlilik, bunun alt başlıkları altında yaratıcılık, hoşgörü ve merak ifade edilmiş. İkincisi 5 faktörlü kuramdan ikincisi işbirliği, empati, işbirliği ve güven olarak ifade edilmiş. Üçüncüsü duygu düzenleme, iyimserlik, strese dayanıklılık, duygu düzenleme olarak ifade edilmiş. Dördüncü olarak da görev performansı, sebat, öz denetim ve sorumluluk olarak ifade edilirken son olarak da 5 faktörlü kurama dayalı çalışmada başkalarıyla etkileşim var. Burada da sosyallik, girişkenlik ve enerji ifade edilmiş. Bir de bunları bütünleşik olarak ele alan birleşik beceriler var. Bunlar da başarma motivasyonu ve özyeterlik olarak ifade edilmiştir. Bu çalışmaya katılan ülkeler ve şehirler şu şekilde: Kanada Ottawa, Kolombiya'da Manizales ve Bogota, Finlandiya Helsinki, Rusya Federasyonu Moskova, Çin Halk Cumhuriyeti Suzhou, Portekiz Sintra, Türkiye İstanbul, ABD Houston ve Güney Kore'de Daegu olarak ifade edilmiş. Buralarda bir çalışma yapılmış. İkinci modül ölçme ve değerlendirme ile ilgili özetin özü çalışmamızı da burada tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki özetin özü ve diğer çalışmalarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.